What? What? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün burada bugün e, sizinle şekersiz bir dondurma yapacağım. E, bu arada size güzel bir haber vereyim. yirmi abone olduk. E, on video mu? dokuz mu? Yani bu videoyla on video galiba olacak. E, çok mutluyum. Yakında parti için hazırlık gelecek sürpriz olarak. Ee, ve partide gelir herhalde. Bilmiyorum. Malzemeleri aldım bu arada. Onları da belki videonun sonunda tanıtırım. Hadi başlayalım. Bu şekilde malzememi tanıtıyorum. Bu şekilde hafif böyle ballanmış bir şekilde muz lazım. Böyle yumuşamış. Pekmez. Herhangi bir pekmez olabilir. Bizim az kalmış. Bu şekilde bir tane de süt. Şöyle dıt <laughs> yapalım. Ee, şimdi ben bu muzumu ezeyim. Bir, iki, üç. Bu şekilde gördüğünüz gibi ezildi. Pekmez ekleyip geleceğim. Pekmezden bir iki çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Ben koyup şimdi iyice bu şekilde pekmezimi koydum. Şöyle karıştırıyorum. Ben bir tatlı kaşığı tercih ettim. Minik kaşık yani. Başlayalım. Ve muzlu dondurma yapıyoruz. Ee, tahin tadı gelmeyecek. O şeker yerine böyle şekersiz için siz bal da koyabilirsiniz. Ama böyle tadı daha güzel oluyor. Bu şekilde. Şu yoğun kıvam almamız lazım. Hani dondurma olacak ya, o yüzden hafif yoğun eriyse de yoğun bir kıvam olacak. Şimdi şuradan ben kendime bir tane bardak alacağım. Aldım. Bu arada bak bak. Ee, önce yarım su bardağı ekleyin. Muzunuzun büyüklüğüne göre. Sonra bir su bardağı ekleyin. Yani tekrar yarım doldurun. Benim muzum biraz küçük olduğu için önce yarım ekleyeceğim. Bayağı küçük minik bir muzdu. Çok güzel şöyle bir kıvam olacak. Pütürlü ama o donacak bu arada, böyle sıcak yok yani. Bir, iki, üç. Olmadı mı? Bir, iki. Evet arkadaşlar, burada herhangi bir meyve yapabilirsiniz. Elma mı seviyorsunuz? Cevizli mi? Fındıklı mı? Ee, esnedim bu arada. Özür dilerim bak bak. Ee, onları da blenderdan geçirip yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu koyuyorum. Bu şekilde. Sütümü ekledim. Misafirimiz limon vak vak vardı. Onun sesini duyabilirsiniz her an.
Şöyle bir kıvam aldı benim. Aslında bu kadar sıvı olması gerekmez. Ama iyice karıştı. Benim bardağım birazcık büyük. Ama bu olur yani. Daha böyle daha eğer böyle sorbe gibi bir tat seviyorsanız böyle yapın. Ama normal seviyorsanız biraz daha az e, sütlü yapmanızı öneririm. İyice karıştırdım. E, şu şekilde gördüğünüz gibi parçacıkları kalmayacak şekilde karıştıracağım ve geleceğim. Arkadaşlar şimdi ben ekstra olarak şöyle bir Nesquik kullanmak istiyorum. Biraz daha şu şekilde hafif kakao aroma olsun istiyorum. Yeterli. Hafif aromalı olsun diye birazcık da Nesquik ekledim. Böyle bir kapta dondurmanızı öneririm bu arada. E, çünkü şöyle şey ki bundan daha kolay alır dökersiniz. E, Magnum'un içi, Magnum yapımı var. Magnum yapımı videomda olurdu ama Magnum yapımının içinde de böyle yapılıyor. Belki izlemişsinizdir. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bakın hiçbir kasık şey muzu kalmadı. Sıpsıvı bir şey olmadı. Ee, şunu şöyle şöyle atalım. Ve şu baba bak bak. Baba bak bak. Ee, yardıma gelir misin? Baba bak bak. Şunu buzdolabına götürüyoruz. Buzdolabında e, birazcık duracak, tam donuna kadar değil. Ee, sonra buzluğa koyuyoruz. Buzlukta da birazcık duracak. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yirmi abone o zaman kutlama ve kutlama için hazırlık gelecek sürpriz olarak Arel'e. O şekilde videomu beğenmeyi tekrar söyleyeyim. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yineden söylüyorum, abone olup like atın. Bay bay.